Bir terapi seansı oyun olsaydı nasıl bir şeye benzerdi? Celeste, indie oyun listelerinin hep en tepelerinde yer alıyor ve bunun net bir sebebi var. Bu oyundaki her şey tek bir amaca hizmet ediyor. Celeste'de bir dağa tırmanıyoruz ama bu sadece fiziksel bir tırmanış değil. Bu aslında depresyon ve anksiyeteyle dolu bir varoluş yolculuğu. Tırmandığımız dağ aslında bir metafor. Gerçekleştirmek istediğimiz her şeyi temsil ediyor. Engeller, kaygılarımız ve özgüvensizliğimiz. Anksiyetemiz adeta vücut bulmuş bir halde her an karşımıza çıkıp bize engel oluyor. Onu yok saydığımız her an bize kocaman bir tokat atıyor. Şu kadın mesela, bu dağa tırmanamazsın deyip gülüp duruyor. İçimizdeki dış sesleri temsil ediyor. Sen yapamazsın, beceremezsin diyen o sesler. Oyundaki temel mekanik zıplamak. Her atlayış bir korkumuzu yenmek gibi. Oyuna yeni bir mekaniğin çift zıplamanın eklendiği an, kendi anksiyetemizi öcü gibi görmeyi bıraktığımız, onunla barıştığımız an. Güçleniyoruz. Düştüğümüz zaman herhangi bir ceza yok. Oyuna anında yeniden başlıyoruz. Hatta bunu ölüm sayınızla gurur duyun diye açık açık bize iletiyor bile. Hata yapmak normaldir mesajı sürekli içimize işliyor. Renkler ve sesler oyundaki duygularımızı adeta takip ediyor. Panik anlarında kırmızılar, huzur anlarında maviler. Anksiyete atakları sırasında rahatsız müzikler, en dibe vurduğumuzda içimizi gıdıklayan, her şey çok güzel olacak diyen o müzik. Umudun varlığı. Oyunun tek bir parçasına bile baksan tek bir temayı hissediyorsun. Varoluş. Bu, oyun sanatı kitabının bahsettiği holografik tasarımın ta kendisi. Beni ağlatmayı defalarca başardı. Yerini tabii ki tutamaz ama bir terapi seansı gibi. Bu oyunun senin hayatında bir etkisi varsa lütfen paylaş.